Maraş Manşet Haber Merkezi sunar.
Son dönemde akaryakıta gelen zamlar ulaşımdaki mali yükü artırırken, bu yükün en aza indirilmesi için yakıt tasarrufu konusunda ipuçları veren araç bakım ustası Alaattin Okumuş, alınması gereken önlemler ve doğru bilinen yanlışları anlattı.
Şimdi zaten bir dizel yakıtımız var, bir e, benzinli yakıtımız var araçlarda. Şimdi dizel arabayı kullanırken mesela çok düşük devirli kullanmamamız lazım. Sebebi ise bunun partikül üretim e, gücünü hesap etmek gerekirse düşük devirde partikül kurumu, yani e, dizel yakıtın e, molekülleri biraz daha böyle tutucu olduğu için partikülde tıkama yapıyor bu araçlarda. Genel olarak zaten hepsi şu an Euro dört, Euro beş, Euro altı motor olduğu için onları devirli kullanmak lazım. Yani biraz daha hatta hatta e, yüksek devirde kullanmamız lazım araçlar orada. Zaten düşük devirli kullandığımız zaman e, tıkama yapacağı için bu sizin yakıt miktarınızı artıracaktır. Yani o dizelde biraz daha yüksek devirli kullanmak gerekiyor. Benzinli araçlarda ise buna çok dikkat etmenize gerek yok. Ee, yani dizelden biraz daha farklı, kurum tutma özelliği biraz daha zayıf olduğu için onlar da biraz daha serbest sürüşe kullanabilirsin ama dizel kullanıcılar zaten şu an e, yüksek olduğu için ona e, değinmek istiyorum. Düşük devirli kullanmasınlar araçlarını. Doğru bilinen yanlışlar da var mesela. Bunların arasında e, sabah araçlarımızı ısınana kadar çalıştırmak. Bu herkesin halk dilinde ya ben işte arabamı ısındırır öyle yola çıkarım. Aslında bu bir yanlış bir kullanım şeklidir. Yani aracını maksimum otuz saniye kırk saniye çalıştırmanız yetecektir zaten burada. Yani orada harcadığınız üç dakikalık bir e, yakıt zamanı o dolayısıyla e, para olarak karşına geri dönecektir. Buna gerek yok aslında. Bu aslında bir araştırma şeklinde de ortaya konulmuş, resmileştirilmiş bir e, durumdur bu. Sabahları arabanızı ısındırma, çok aşırı ısındırmanıza gerek yoktur. Araç bakımlarında şuna dikkat etmek gerekiyor en çok. Yakıt olarak hesap edecek olursak bunu, yağ bakımları. Yağ bakımları mesela günü yaklaşınca, günü geçtiğince araçların ortalama yakıt tüketimi artar. Sebebi de sürtünme olayıdır bunda. Ee, yeni yağdaki tabi sürtünme olayında motor daha rahat döneceği için buradaki yakıt tasarrufu, tasarrufunu en yüksek seviyede tutmanızı sağlıyor. Hani yağ bakımını geçirerekten aracınızın burada e, biraz daha öteleyip aslında o sizin cebinize tekrardan zarar olarak geri dönüyor. Hatta hatta bin kilometre, iki bin kilometre daha erken değiştirirseniz onu zaten yakıt tasarrufu olarak tekrardan size döneceğini e, göreceksiniz siz de. Yakıt tüketimini düşürmek için lastik hava basınçlarınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Lastik hava basınçlarınız mesela daha böyle e, seviyesi düşük olduğu zaman yine e, moment farklılığı olduğu için lastikler yere Daha serilmiş olacaktır. Bu defa yine e, gaza ihtiyacınız olacaktır. Gaza ihtiyacınız olduğunda ne olacak? Tepki verecek size. Gaz vereceksiniz. Yine aynı şeye denk geliyor. Aslında genel olarak arabanızın kullanım şekliyle de sizin yakıt tüketiminiz biraz daha orantılı şekilde gitmesi lazım. Araçlardaki zaten e, enjektörler yaklaşık elli binde maksimum temizlenmesi lazım. İçerisindeki tıkanma, e, kurumlama aracınızın hem duman olarak e, tepki gösterecektir, etki gösterecektir. E, yakıt olarak zaten bunda bir ayarsızlığı o şekilde göstereceksin. Bunu siz de anlayabilirsiniz. Aracınız e, arkasındaki duman çıkış şekline renk olarak bakarsanız atıyorum siyah. Bu bir yakıt hava oranı farklılığıdır mesela, biraz daha teknik bir konu. E, enjektör bakımı dediğimiz olay var dolayısıyla. Yaklaşık elli bin kilometrede bunun yapılması lazım. Aslında bunu çok göz ardı edilen bir konu bu. E, bunlara dikkat edilmesi lazım. Yakıt filtrelerine dikkat edilmesi lazım. Özellikle özellikle yağ değiştiremiyoruz diyelim. Hava filtresini sık sık siz de temizleyebilirsiniz onları. Hava filtresini sökün. Yani plastik bir malzeme üstüne vurun, çırpın deriz. Çırpın, gene geri takın. Yani bu da size tekrardan e, yakıt tasarrufu olarak dönecektir kesinlikle. Dolayısıyla bu faktörlerden e, faydalanaraktan kendi tasarrufunuzu kendinize sağlayabilirsiniz.